Yani. Ya böyle diyeyim ona da şiir okuyayım. Ona da öyle bir insan değilim ben. Bunu o yapıyor zaten burada bak. Bu sabahlara kadar zaten herkesle aynı yani. Ama yani o da ben böyle çok kötü çocuğu hani bana çok uzak bir tarz. Yapabilir, bana ne? Toplumda öyle insanlar da var yani. Bu kafa yapısı. Toplumda öyle insanlar var. Yok değil mi? Var. Saygı duymak lazım. O da öyle bir insan. Ama inkar etmesin yani. Ben öyle değilim demesin. Anlatabiliyor muyum? İnkar etmesin yani.
Öyle söyleyeyim desin ya.
Ben onu kötülemiyorum.
Şöyle, şimdi şöyle bir şey var mesela. Senin mesela rahat bir insan, gezip tozan, hani eğlenmeyi seven bir insan. Bazı şeyleri de görüp yaşamış, anlatabiliyor muyum? Ve insanlar bunu biliyor. Ama birisini güzel gördüğü zaman güzel demesini de biliyor. Beğendiği zaman bunu dile getirmese de bunu mimikleriyle belli edebiliyor. İnsanlar da bunu bildiği için bunu kullanıp o şekilde beni işte e, psikolojik, psikolojik baskı kurmaya çalışıyor.
Evet, yapma. Tamam sen de umursama.
Yapsınlar yani, anlatabiliyor muyum?
Sen de umursama.
Ya ben çok umursamıyorum.
Ben de dikkat ediyorum. O yüzden dikkat ediyorum böyle olduğunu.
Ya ben çok umursam ben çok umursamıyorum.
Tamam ben.
Ben sonuçta sana güveniyorum, anlatabiliyor muyum?
Tamam ben de dikkat ediyorum işte.
Benim senlik bir sıkıntım yok. Benim senlik bir problemim yok yani.
Gel kanka ben dökeyim sana kola. İşte. Yani anladın mı demek istediğimi? O yüzden ben de dikkat ediyorum zaten.
Ben ben e, farkındayım zaten.
Dikkat ediyorum ama.
Söylemene gerek yok.
Altar sen daha dövmelerini açmadın. He? Finalde mi açacaksın?
Hmm.
Hı? Kolundaki aslan dövmesini finalde mi göstereceksin?
Aslan mı? Yok be bizim ne dem. Yok ben.
Altar.
İtici gelmeye başladı Türkan ablanın sesi. Türkan abla hiç rol yapmayı beceremiyor. Ondan oyuncu olmaz, kusura yapamıyor yani. Çok istiyor ama yapamıyor.
Tabii çok istiyor.
Çok istiyor. İçinde ukde kalmış ama yapamıyor yani. Yapmacık duruyor.
Çünkü abla İstanbul'a taşınır ha.
Dolap çevirmeyi çok iyi biliyor. O ayrı mesele ama yani.
Politikayı da çok iyi biliyor.
Allah Allah yardımcısı olsun. Yazık, üzülüyorum ben o kadına. Anneden babadan ayrı.
Yalnız biz grupça temiz oynuyoruz oyunu. Temiz oynuyoruz yani.
Böyle yani.
Dalaveresiz. Kuyu kazmadan, birilerine işleme yapmadan.
Hı, tabii canım, kesinlikle.
Altar.
Açık galiba.
Gideceğiz mi oraya?
Ben geçeceğim.
Ben de yatacağım ya.
İstersen burada da oturabiliriz.
Kim?
Birlikte. Burası soğuk.
Şuraya yatalım mı?
Ben yatmayacağım ya.
Nasıl uykum geldi ama.
Niye?
Benim çok uykum geldi.
Yani uyudum ben bugün bayağı. Dün de e, uyudum.
Ha siz uyudunuz burada.
Aa değil mi sen? Ben uyumadım, Altar nerede uyudum?
Burada yattın ya. Uyumadın mı sen?
Bugün de onda mı ne kalktım? Erken yani gece üçte dörtte yattım.
Yok, burada uzandın ya.
Biraz o yani uyumak.
Ama iyi gelmiştir yine. Ben kalk. Ya dişlerimi falan fırçalayayım, elimi yüzümü yıkayayım. Kaşınmaya başladım biraz ya. Çok alerjiyim ya ben. Ah, of.
Kuretülen.
Efendim? Hı?
Su içiyor.
Hadi gidelim.
Hı?
Yana gidelim.
Yan taraf çok soğuk ya. Ben çok üşüyorum.
Tur atalım.
Ayaklarım çok üşüyor. Bak kaç saattir tutuyorum.
O zaman ben ne yapayım?
Daha yeni ısın ısınmaya başladı bak.
Ya ateş gibi.
Ama daha yeni yeni yavaş yavaş bak.
Öf.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Ayağım kokuyor. İşte bir kere.
Şaka yapıyorum ya.
Yalancı.
Koksa ne olur? Kokmasa ne olur?
Mis gibi kokuyor benim ayağım.
Ne olur yani?
Benim ayağım senin ayağın.
Fıstık. Koksa ne olur, kokmasa ne olur? Ölümlü dünya. Aman. Çoraplara bak.
Hmm. Nasıl benim çorap almam lazım ya?
Bu ne böyle?
Hı? Çorap almam lazım.
Sanırım yan tarafa geçmeyeceğiz.
İstersen geçelim.
Üşüyorum diyorsun ha.
Evet çok soğuk ya ama.
Ben orayı kapatayım geleyim.
Dolabın içinde boş kavanoz varsa getirir misin?
Nerede?
Dolabın içinde.